Tekrardan merhaba. Ben Ali. Vijeo Citect programı üzerinden süt pastörizasyonu sisteminde videolarımıza devam edeceğiz. Bugün 6. videodayız. En son Graphic Builder'a geçelim. Pardon, ben ekranı paylaşmayı unuttum şu an. Share screen. Share. Heh. Buradan Graphic Builder'a geldim. En son bu şekildeydi. Genie tanımlamayı gördük. Burada tek tek neydi Genie? Burada butonlarımız vardı. Mesela işimizi kolaylaştıran sistemlerde, fonksiyonlarda. Bunları mesela bir şeyden bir tane koydum. Ama ben bundan işte 5-10 tane yapmak istiyorum. Burada feed pump'ım var. Mesela bundan 10 tane istiyorum ben sistemimde. Ama hepsini tek tek yeniden tanımlayarak uğraşmıyorum. Yeniden çizerek falan uğraşmıyorum. Bir tane koyuyorum. Bunu Genie olarak tanımlıyorum. Sonrasında sadece değerlerini değiştirerek yeni yeni bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha yapabiliyorum. Bunları gördük. Burada ısıtma tanklarımızın değer değişimlerini yaptık. Burada değer girdiğimizde butonun artacağı, azalacağı şeyleri falan yaptık. Böyle. Bunları gördük. Şimdi ben ekranımı kapatacağım. Sonrasında bu videomuza da devam edeceğiz. Şöyle. Nereden kapatacağım şu an bulamadım, bir saniye. Stop video. Share screen. Share. Hı. Tamamdır. Burada bugünkü videoda pop-up açmayı göreceğiz. Pop-up açmak nedir? Şimdi şurada vanalarımız var. Mesela ben bu vanayı sadece kapatıp açabiliyorum. Ben bunu burada bu değerde gördüğümüzde mesela ne vardı? Bir numeric pad eklemiştik. Burada da aynı şekilde ona benzer bir sistem kurabiliyoruz. Vanalar üzerinden. Bunu nasıl yapacağız? New diyorum. Buradan page dedim. Sonrasında buradan standart seçtim. Buradan tamamen boş bir sayfa istiyorum. Yani blank. OK dedim. Yeni bir sayfa açtım kendime.
Sonrasında buraya geldik. Bizim <clears throat> pop-up'ımızda ne olacaktı? Bir on butonumuz, bir off butonumuz olacak. Değerimizi yazacak. LED'lerimiz olacak. Ben önce butonları yapmaktan başlayacağım. Şöyle bir butonum yaptım. Bu benim on butonum olacak. Bold. Uygula dedim. Yazım 14. 13. 13 olsun. Hatta 12 olsun. Uygula dedim. Şöyle. Input'a geldim. Buradan bastığımda çalışsın istiyorum. Buradan soru işareti bir soru işareti eşittir 1 diyorum. Bir numaralı değişkenim de 1 olsun istiyorum. Uygula dedim. Tamam dedim. Sonrasında bunu kopyala diyorum. Yapıştır diyorum. Buradan Appearance kısmına geldim. Bunu off yaptım. Buradan Input'a geldim. Bir numaralı değişkenimi de 0 yaptım ve böylece birisi on, birisi off olmuş oldu. Uygula dedim. Tamam dedim. Sonrasında benim butonumda pop-up'ımda burada on var, off var. Yanlarında ledlerim olacak. Altında da bir çarpı butonum olacak. Şimdi o çarpı butonunu yapacağım. Bastığımda kapatacak. Şöyle bir butonum olsun. Bunun sembol olmasını istiyorum. Set dedim. Misc. Okay. Buradan uygula dedim. Böyle bir şey oldu. Input dedim. Buradan bastığımda çalışsın istiyorum. Fonksiyon eklemem gerekiyor. Win free olması lazım. Windows free. Win free, okey. Buradan uygula dedim. Tamam dedim. Sonrasında benim on off butonlarım var. Altta çarpım var. Yanlarında ledler olması gerekiyor. İki tane. Bunlar açıkken yeşil, kapalı da açıkken kırmızı olacak. Yani kapalının açığı şeklinde. Buradan on off butonlarımı ekleyeceğim. Set dedim. Buradan büyük olmasını istiyorum. Gray dedim. Okey. Buradan açıkken de large, large green. Okey. Buradan soru işareti bir soru işareti eşittir 1. Bu bir numaralı değişkenin birken olmasını istediğim için. Böyle yaptım. Yanında bu şekilde dursun istiyorum. Sonrasında bunu kopyala dedim. Böyle yapalım ki daha kolay olsun.
Tamam. Sonrasında buna girdim. Bu da kapatma butonu olduğu için bu sıfırken çalışsın istiyorum. Bunun da rengini kırmızı yaptım. Okey. Uygula. Tamam. Bunları aldım. Align dedim. Bunların horizontal kısmını aynı hizada yapmak istiyorum. Center dedim. Okey. Daha sonra bunu biraz daha büyütebilirim. Evet. Buradan da biraz daha büyütebilirim. Tamam. Sonrasında burada numerik pad'im olmasını istiyorum. Şöyle. Valvimin içinden geçen sıcaklığı bana göstermesini istiyorum. O yüzden buraya numerik pad ekliyorum. Tepesine. Belki işte şöyle olsun. Soru işareti bu 2 numaralı değişken olsun istiyorum. Uygula dedim. Tamam dedim. Bunu biraz daha büyüttüm. Daha sonrasında benim bunu bir buton olarak göstermem gerekiyordu. Yani büyük kumanda gibi olacak. Pop-up'umu böyle yaptım. Etrafını doldurdum. İçinde dolmasını istiyorum. Çarpı. Uygula dedim. Bunu send to back dedim. <clears throat> Sonrasında bunun 3 boyutlu bir görüntü olmasını istiyorum. Buradan evet, 3 dedim derinliğini. Uygula dedim. Evet, şu an güzel oldu. Sonrasında bunu aldım. En sol üstte getirdim. Ve sayfamın ayarını buna göre yapmam gerekiyor. Sonrasında ben sayfamı bunun büyüklüğünde yapmak istiyorum. Page Properties'e girdim. Sağ tıklayıp. Burada Appearance yani görünüş. Görünüşe geldim. White. Ondan öncesinde bunun yaklaşık olarak nereye tekabül ettiğini bilmem gerekiyor. Hemen şuraya getirdim mouse'umu. 161'e 219. 161 X koordinat oluyor. Kaç demiştik, unuttum. 221.
Uygula dediğimde biraz yakından bakmam lazım. Biraz daha içeri girebilir. 159'a 218 dedim. 219 158 dedim. Apply. Evet, harika oldu. Tam istediğim gibi. Tamam dedim. Bütün bunları yaptıktan sonra benim bunu kaydetmem lazım bir pop-up olarak. Save dedim. Bu page olarak geldi buraya. Ancak ben burada ünlem koyuyorum başına. Valve yazıyorum. Valve yani vana. Neden ünlem koydum? Çünkü bu bir pop-up sayfası olacak ve diğer sayfaların yanında gözükmesini istemiyorum. Çünkü genelde bu tarz sayfalar, pop-up sayfaları normal sayfaların yanında gözükmesi istenmiyor. Gözükmesini istemediğim için ünlem koydum başına. OK dedim. Ardından ben bunu <clears throat> kaydettik zaten. File. Kaydettik değil mi? Heh, kaydetmişiz. File open. Ben buradan pastörizasyonu seçiyorum. OK dedim. Şimdi burada preview enable var. Heh. Tahmin ettiğim şey çıkmadı. Tamam, neyse, okey. Buradan buraya geldim. Burada valve'larımın tekine atamam gerekiyor. Ben bundan başlayacağım. Buna çift tıkladım. Ya biz burada F5'e basınca vanamızın açılıp kapanması ile ilgili bir komutta bulunmuştuk keyboard command kısmından. Şimdi bir de ben touch kısmına atamak istiyorum. Buradan insert function win burada S SV. Okay. Down. Şimdi bunları tek tek açıklayacağız. Daha sonrasında associated window diyor burada. Yani bu şununla, şu pencereyle ilişkilendir anlamına geliyor. Pencerenin ismini soruyor bize. S burada string anlamına geliyor. Buraya hemen escape'in altındaki tırnak işaretini açıyorum. Ünlem diyorum. Valve girmiştik biz. Tekrardan kapatıyorum. Sonrasında bu X, Y kısmı da bizim hangi koordinatlarda bulunacağından bahsediyor. Ben buradan mouse'umu götürüyorum. Burada 150 151'e 495 olarak gözüktü. 151 495 dedim. Ya, modumu soruyor bana. Burada modumuz ne olacağından bahsediyor. Burada 1 olmasını istiyorum. 8 olmasını istiyorum. Bir de 512 olmasını istiyorum. Bunların ne olduğundan bahsedeceğim şimdi. Nedir bu özellikler? Bir, ben bu pastörizasyon sayfasından başka bir sayfaya geçtiğimde bu otomatik olarak kapanacak anlamına geliyor. Otomatik olarak kapatacak. Bu 8 ne demek? Bu boyutları değiştirilemez anlamına geliyor. Verilen boyutlarda olacak. 512'de birden fazla pop-up açmamızı sağlayan kod. Sonrasında buradan stag 1'e geldik. Birinci değişkenimiz. Bunu insert tag dedim. Valve cool cmd'yi ekledim. Buradan tırnak işareti içinde olacak. Buradan tag 2'ye gireceğim şimdi. Sonrasında ben buradan bir tane daha tag atıyorum. Diğeri de soğutma vanası olduğu için valve cool, valve hot. Pardon, valve dedim ama valve değil. Touch şöyle cool PV, okay. Process value'yu girmem gerekiyor. Buradan tekrardan bunu da başlarını koymayı unutmuyorum.
Diğer tagleri siliyorum. Diğerlerine gerek yok. Uygula dedim. Daha sonrasında burada başka bir hatam var mı? Appearance kısmına geldim. Import kısmına geldim. Burada her şey tamam. Access kısmına geldim. Burada tooltip var. Yani araç, gereç, tool, araç tipte nedir? İpucu. Yani bir şeyin üstüne geldiğimizde ufak bir ipucu verir. Küçük bir kutu içinde. Biz de onu vermesini istersek diye buraya yazıyoruz. Soğutma vanası dedim. Üstüne getirdiğimde soğutma vanası yazacak. Uygula dedim. Tamam dedim. Sonrasında bunu kaydedelim. File save. Daha sonrasında bunu bir oynatalım bakalım. Ne alemde. Bakın burada good diyor ama artık burada ne yazıyor? Soğutma vanası. Diğerleri için de yapabilirdik ama yapmadık. Çok önemli değil. Şimdi ben buna tıkladığımda böyle bir şey geldi artık. On dediğimde açıldı. Off dediğimde kapandı. Ben buraya gelip 45 yapamadık şu an. On off çarpı 45 dediğim zaman burada 45 gözüktü. 50 dedim. 50 gözüktü gibi. Çarpıya bastığımda kapattı. Bastım bir daha. Off dedim. Oldu. Gibi. Şimdi bunu kapattım. Şöyle. Her şey çok güzel gidiyor şu an. Şimdi burada dosya açma gibi bir olay var. Dosya açma nedir? Mesela bu vana saat kaçta, hangi tarihte açıldı, kapandı. Bunların bir text girdisi çıktısı olmalı. Buna cihaz deniyor. SCADA sistemlerinde device üstünden anlatılıyor. Şimdi bunu yapacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Project Editor, Citect Explorer'a geldik. Ben burada sisteme geldim.
Burada device dedim. Zaten device'im geldi. Burada device'ımızın yani programımızın ismini istiyor bizden. İsmi ne olsun? Command log, yani command login, yani emir girişi. Formatımız, küme parantezimiz nerede? Bir küme parantezimizi kapatalım. Küme parantezinin içerisinde date, tarih, virgül 10 dedim. Yani 10 karakterlik bir giriş yapabileceğim. Sonrasında bunu kopyaladım. Bir boşluk bıraktım, yapıştırdım. Bir boşluk bıraktım. Bir tane daha yapıştırdım. Burada tamam, tarihimiz belli. Ama bir zamanımız belli değil. Zamanımızı girmesi için de bir 5 dijitlik yer açtım. Sonrasında gireceğim mesaj için msg login, yani mesaj girişi. 32 dijitlik bir yer açtım onu da. Header kısmını atladım. File name, dosyanın ismini istiyor bizden. Bunu köşeli parantez içinde yapacağım. Data dedim. Çift çizgi, ters slash, boşluk, pardon, data'yı kapatıyorum. Ters slash'ımı koyuyorum. Boşluk bırakıyorum. Com log login .txt, bunun formatını ekliyorum. Type'ım eski device, eski koduyla olacak. Eksi 1 diyorum. Bu bir tane dosya olacak. Time period kısmı da nedir? Şimdi fabrika mesela 10 günlük çalışma periyodu, yani hatta öyle değil. Diyelim ki sabahleyin 8'de açılacak, akşam 6'da bitecek bu iş. Sabah 8'de 6 dışındaki kayıtları almayacak ve mesela 10 günlük bir periyot olacak. İşte 10 günden sonra birinci kaydı silecek. Güvenlik kamerası gibi mantığıyla dosya yığınını önlemiş olacak. Bunların pek bir önemi yok. Ben bunları yaptıktan sonra add diyorum. Ekledim.
Compile dedim. Burada bir hata çıkmadı. Daha sonrasında buraya tekrardan geldim. Vanama tıkladım. Access kısmına geldim. Logging device kısmı var. Command da her şey gözüküyor. Command log dedim. Demin girdiğimiz uygula dedim. Daha sonrasında input'a geldim. Burada log mesaj girmiştik. Burada üstünde hani gözükecekti. Log mesajıma geldim. Soğutma vanası açıldı. Şöyle bunu kopyaladım. Uygula dedim. Keyboard command'de de aynısı var. Bunu da uygula dedim. Tamam dedim. Şimdi ben bunu kaydettim. Run. Oh. Continue dedim. Tamam. Hatırlayacağımız üzere ben burada F5 yaptığımda açılıp kapanan bir sistem kurmuştum. Bunun değerini yapabiliyordum. 10 dedim, off dedim, 10 dedim, off dedim gibi gibi. İşte bunun değerini 45 yapıyordum. 10, off gibi. Şimdi saatimiz kaç? 6:52 civarı. 6 Haziran 6 Haziran 6:52 şu an. Şimdi bunları yaptım. Bunlar sistemde gözüküyor mu şimdi ona bakacağız. C'nin altında yani şimdi burada ben SCADA'nın dosyasına girdim. Citect dedim. Burada Common App Data dedim. Citect SCADA 720 Data. Burada example. Bu Burada ya, run ettikten sonra burada kaç kere vanayı açmışız, kapatmışız, nerede yapmışız, hepsi sistemde gözüküyor dosyaların içinde. Bunları çıktı alabiliyoruz sonrasında. Ama bugünkü programımız da bunun üzerine, bugünkü videomuz da bunun üzerineydi. Bu 6. video. Evet, 7. videoda tekrardan görüşmek üzere. İyi günler.